Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Doruk. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi sizlere Hot Wheels koleksiyonumu göstereceğim. Video geçmeden önce kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız bu tarz daha fazla video gelir. Evet, şöyle bunlar da tırdaydı. Onları indirdim. Bu arada bir de burada da var. Bunu da göstereyim. Ama bakın, burada da çok fazla var. Ama bunları Part 2'de yapacağız. Çünkü bu kadar araba sığmaz. Yani bir videoya. O yüzden onları ikinci videoda göstereceğim. Hemen başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir tır. Hot Wheels tırı. Bakın. Şöyle Hot Wheels tırı. 50 tane araba alıyor yaklaşık. Ama ben daha fazla koydum tabi. O zaman ilk şunlarla başlayalım. Sonra yukarıdan böyle aşağı doğru, şöyle aşağı doğru ineriz. Şuralarda açılıyor zaten. Bu şekilde. Bunları da göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım derken araba düştü. Tamam, neyse. Şunları kenara çekelim. Hemen başlayalım. Görmüş olduğunuz şu araba arkadaşlar, bakın. Bana Hot Wheels şeyinden çıktı. Böyle yarış seti oluyor ya Hot Wheels'ın. Yollar falan oluyor. Oradan çıktı. Zaten görmüş olduğunuz gibi. Şurada. Bakın. Hot Wheels. Şurada. Bu şekilde bir araba. Çok güzel. Böyle şeffaf üstü. Şöyle göstereyim. Sizde bayağı net gözüküyor. Burada o kadar parlamıyor. Böyle bir araba. Şöyle her tarafından göstereyim. Bu şekilde. Bu şekilde, bu şekilde. Bunu şöyle kenara koyalım. Şimdi geldik bu arabaya. Bu arada en beğendiğim 50 arabayı tıra koydum. Diğerleri çantada. Bu da yine bakalım. Bir saniye netlerse. Şöyle yapalım. Hot Wheels'ın görmüş olduğunuz gibi. Markalarını tam bilmediğim için söyleyemiyorum ama bu bakayım bir neye benziyor bu. Aston Martin. Görmüş olduğunuz gibi Aston Martin. Şöyle yeşil bir Aston Martin. Bu da güzel. Şöyle göstereyim yine. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Çok uzun olmasın video. Bu şekilde bir Aston Martin. Bunu da hemen kenara aldım. Geldik şimdi bu arabamıza. Bu arabanın lastikleri karanlıkta parlıyor. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir zoomlarsa içeriği.
Şu an kamera içeriği zoomlamadı ama zaten gördüğünüz lastikler parlıyor. Bu da yine Hot Wheels'ın. Zoomlarsa, yani netlerse, zoomlarsa diyorum, netlerse. Bakalım, evet. Şu önde Hot Wheels'ın zaten. Hemen bunun markasına bakalım. Bunun markası yazmıyor. Bu öyle yine bir yarış arabası. Böyle gösterelim. G13 yazıyor yanında. Şu şekilde. Bunu da hemen koyduk. Şu düşen arabayla devam edelim. Bu da Hot Wheels'ın. Nissan Fairlight Z Nissan. Görmüş olduğunuz gibi Nissan'ın şöyle yarış arabası. Bu da Hot Wheels'ın. Şimdi yukarıdan başlayalım. Bunlar tabii benim dolabımın üstünde olduğu için birazcık tozlu ama evet bakın. Şöyle bir silelim. Tozluğu gitsin. Şu camlarını da bir silelim şuralar. Oh, her yer tozlanmış. Neyse. Bu da Hot Wheels'ın zaten. Nerede yazıyor? Evet, şurada arkada. Bunun modeli neymiş? Bunun modeli de yazmıyor. Bu da böyle güzel bir eski arabadan. Bakın. Bu şekilde şeye benziyor. Şimşek McQueen'de bir tane araba vardı ya mavi. Ona benziyor. Devam edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir arabamız var. Yine bu da Hot Wheels'ın altı çok güzel bakın. Nova TM GM modeli. Yani bu aşağıdakiler model oluyor galiba. Ben onları söylüyorum. Şurada Gulf yazıyor galiba. Bir bakayım. Aynen Gulf yazıyor bakın. Bu şekilde güzel bir araba. Bu da yine tozlanmış. Böyle jantları falan. İçi de. Bakın bu şekilde. Direksiyon yok içinde. Devam edelim. Yine eski model bir araba. Şu şekilde. Yine Hot Wheels'ın. Bunun da modeli neymiş hemen sizlere söyleyeyim ben. Evet, bunun da modeli yazmıyor. Bunu da kenara koyalım. Şu şekilde göstereyim. Bunu da koyalım. Yine eski model bir araba. Şöyle bir sileyim. Yine bu da tozlu. Yukarılardan alıyorum. Bakın şunlar tozlu. Görmüş olduğunuz gibi.
Bu şekilde. Arkadaşlar ben altını gösteriyorum zaten. Siz markasına bakarsınız. Ben hızlı hızlı geçeceğim. Yine Hot Wheels'ın üstüne de Hot Wheels yazıyor zaten. Böyle bir araba. Bunu da kenara koyduk. Şu şekilde bir araba daha var. Yine şunu bir sildirelim. Şu jantları çok iyi abi. Şöyle bakın. Jantlar Dodge. Bu arada bu Dodge Viper galiba. Dodge Challenger. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir araba. Bu da bu şekilde. Yine bir tane arabamız. Bunda modeli yazmıyor. Bakın şu şekilde alev desenli güzel eski model bir araba altı. Bu şekilde yine Hot Wheels. Bunu da hemen yanına koyalım ve yine güzel bir yarış arabası. Şunu da bir sildireyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir yarış arabası. Jantlarını yani bunu çok beğenmiyorum ama güzel yine de. Bunun modeli falan gözükmüyor. Siz bulursanız söyleyeyim. Ben altını gösterdim size. Bu şekilde bu da. Bunu da koyalım. Ona en son göstereceğim. Şöyle bu da Dodge galiba yine. Bakayım bir. Yok, yazmıyor bu. Neyse, Dodge değil, yazmıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu da bu şekilde bir araba. Bakın şöyle desenler falan çok güzel. Bunu da kenara koyalım. Ford. Ford'un güzel bir arabası, şöyle yarış. Bakın şöyle egzozlar falan yanda. İçinde böyle şeyler var. Bu da güzel bir araba. Şimdi ikinci kata geldik. Şöyle tırımı bir çekeyim şu tarafa doğru. Şöyle ikinci kattan devam edelim. Bunu şöyle ben gösteriyorum zaten. Altını siz markasına, yani arabanın markasına bakarsınız. Hot Wheels yine böyle eski model bir yarış arabası. Bunu da yolladık. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Videonun geri kalanına bu şekilde devam edeceğiz. Çünkü yerde oturuyordum. Belim çok ağrıdı. Evet. Şimdi devam edebiliriz. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi Hot Wheels'ın Şu şekilde. Eski model yine bir alev desenli yarış arabası. Allah. Evet, bu şekilde. Hemen kenara koyalım. Kamera böyle dursun. Ben buradan arabaları alıp sizlere göstereceğim. Şimdi geldik. Bu şey değil. Hot Wheels değil. Netlesin mi? Bu Hot Wheels değil. Bu başka bir marka. Bakın markası şurada yazıyor. Netlerse. Hadi. Lan. Bir netlemedi ne? Hadi bakın. Matchbox. Görmüş olduğunuz gibi onun arabası. Şöyle Lamborghini, polis bir Lamborghini. Şu şekilde. Onu da atalım kenara. Yine Lamborghini geliyor. Bu sefer Hot Wheels Lamborghini Urus. Şu şekilde. Altı camları bu şekilde. Birazcık kullandım bu arabayı tabi. Etrafında biraz çizikler falan var. Arkasında da plakada Urus yazıyor zaten. Yine bir Lamborghini geliyor. Evet. Lamborghini ne bu? Modeli ne bunun? Lamborghini Sesto Elemento. Lamborghini Sesto Elemento modeli. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Lan. Bir şey yapmasam olmuyor. Bu şekilde. Bunu da kenara koyalım. Arkadaşlar ben bir telefon tutucu alayım. Çünkü böyle olmuyor. Elimden telefon kayıyor ikide bir. Telefon tutucuyla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi daha rahat göstereceğim arabaları. Bakın. Yine Hot Wheels Lamborghini Gallardo. Bu da çok güzel. Şu şekilde. Lamborghini. Şurada Lamborghini yazıyor. Bu şekilde. Şimdi diğer sıraya başlayalım. <clears throat> Yine bir Lamborghini. Bunun modeli neymiş? Lamborghini Veneno. Görmüş olduğunuz gibi bu da çok güzel. Şu şekilde.
Tekerler. Arka taraf. Yan. Şu şekilde. Hızlı hızlı geçiyorum. Çok değişik bir araba geliyor şu an. Görmüş olduğunuz gibi markasını hiçbir fikrim olmayan bir araba. 2017 modelmiş. Şu şekilde. Çok canavar bir şey yani. İçi falan. Arabanın jantlar zaten hiçbir şey demiyorum bile. Arka taraf. Şöyle egzozlar dörtlü. Yani bu şekilde bir araba. Hemen geldik. Şimdi bu. Ben hemen markasına bakayım. Evet, bilmiyorum tam markasını ama Viper yazıyor arkasında. Siz biliyorsunuz, yorumlara yazın arkadaşlar. Şu şekilde bir araba. İçi bu şekilde. Şöyle yanda egzozlar falan filan çok iyi. Bu şekilde bunu da koyalım. Şimdi yine bir Lamborghini ile devam ediyoruz. Çok Lamborghini'm var arkadaşlar. Yine Lamborghini Veneno. Daha demin gösterdiğim arabanın sarısı. Bu şekilde. Zaten daha demin de göstermiştim. Arkadaşlar her sıra bitti mi videoyu durduracağım. Arabaları dizeceğim. Sonra yeni sıradan devam edeceğiz. Evet, geldik. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Ford Mustang. Bu da çok güzel bir araba. Jantları şöyle benzin girişine kadar yapmışlar ama yani bu arka lambalar falan onları yapmışlar. Bu şekilde. Yine Lamborghini ile devam ediyoruz. Lamborghini Urus. Bu da yine Lamborghini Urus. Daha demin gösterdiğim modelin sarısı. Zoom'la artık. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bu arada arkadaşlar bu arabalarla yarış gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yani bu tırın en hızlı arabasını belirleme yarışı çekebilirim. Tırın en hızlı arabasını belirleyebiliriz yani. Hemen devam edelim. Porsche, bu da zaten Matchbox şeyinden, serisinden. Şey değil yani Hot Wheels. Ama yine güzel bir Porsche yani. Simli böyle güzel. Şöyle arka spotlanmaları falan da yapılmış. Yine eski model bir Hot Wheels 6 numara galiba, aynen. Bunun da şeyi Shelby mi yazıyor ne? Chevelle yazıyor arkadaşlar. Tam markasını bilmiyorum. Bu da 2012 modelmiş. Şu şekilde bir arabamız. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi geldi. BMW i3. Bu da yine Matchbox. BMW i3. Gerçekten Matchbox şey yani arabaları çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi bu lambalar falan olsun. Acayip iyi. Bu da tırda yerini alıyor. Çok tatlı bir araba. Geldik arkadan. Ne bu? Dodge Challenger STR. Görmüş olduğunuz gibi sarı. Dediğim gibi bakın zaten buralar yapılmamış, boyanmamış yani. Arkası da yine aynı şekilde spot lambaları. Böyle üstünde çizgiler var. Bu şekilde güzel bir Hot Wheels arabası. Hemen yeni arabamıza geçelim. Geldik. Camaro güzel. Camaro bayağı iyi yani, görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde yine güzel bir yarış arabası. Bu da eski modele yakın. Biraz alması zor oluyor. Şunu bir çıkarabilirsem. Audi. Şöyle göstereyim. Audi. Çok güzel bir spor araba. Audi Sport yazıyor zaten altında da. Bu şekilde. Yine spotlamaları falan yapılmamış ama yandaki desenler güzel. Son arabamız. Üçüncü kattaki son arabamıza geldik. Dodge. Dodge. Bunun da altı gümüş, güzel. Şu şekilde yine yarış arabası gibi de değil yani, bu çok yarış arabası. Bayağı iyi. Arkadaşlar 3. katta bitirdik. Videoyu durduruyorum. Sonra 4. kattan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, geldim şu kamerayı. Görmüş olduğunuz gibi Datsun şu şekilde güzel bir araba. Yine buralar falan tozlanmış. Bakın görmüş olduğunuz gibi şuraları tozlu bayağı bir. Uzun zamandır indirmiyorum raftan. Tozlanmış bayağı. Bu da güzel bir araba. Şu tırın kafası engelliyor sanki. Ben bir tırı yan çevireyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Tırı görmüş olduğunuz gibi şu tarafa aldım. Öyle devam edeceğiz. Şurada küçük bir arabamız dışarı çıkmaya çalışıyor. Onu da düzelttik. Şimdi Aldığımız arabayı yerine koyalım. Sonra dağılıyor. Şimdi geldik. Şu şekilde bir Charles Group. Şu şekilde güzel bir araba. Bu da yine yarış arabası gibi. Arkadaşlar böyle hızlı hızlı gösterip geçeceğim. 17 dakika olmuş. Hemen şu şekilde. Ve çok güzel bir araba geliyor. Allah. Çok güzel bir araba geliyor. Ben bunu çok seviyorum. BMW M3 GT2 2010, 2011 model. Şöyle güzel bir yarış arabası. Bunu çok önceden almıştım. Bayağı bir eski. Hala koleksiyonumda duruyor. Buradan yine çok beğendiğim çok güzel bir araba geliyor. Yine Hot Wheels'ın. Görmüş olduğunuz gibi. Buna ben Jaguar diyorum ama büyük ihtimalle markası Jaguar'mış. Harbiden Jaguar'mış. Şöyle netlerse göstereceğim. Netle artık. Elimi netliyor ama. Şu şekilde arabayı. Neyse, arabayı netlemiyor ya. Netledi, güzel. Bakın şu şekilde her tarafı siyah zaten, göstermeye gerek yok. Şöyle arkada Jaguar spot lambaları falan yapılmış. Acayip iyi bir araba. Bunu da hemen yerine koyduk. Sırada güzel bir marka olan Porsche 918 Cypher FPT 66. Şöyle yine 4 numara bir yarış arabası Porsche. Bu da bayağı eskiden beri var. Bunu da çok seviyorum gerçekten. Hemen yerine koyalım. Geldik şimdi. Bu da Jaguar galiba. Aynen öyle tahmin ediyorum ben de. Jaguar 2020 F-Type modeli. Bu şekilde bu da zaten normal klasik Jaguar'lardan. Şimdi geldik şu arka tarafa da, arka taraftan arabaları nasıl çıkaracağım hiçbir fikrim yok. Evet, çıkardım. Bu çok değişik bir araba. Bunun da modeli zaten belli değil. Şu şekilde jantları, önünde turbo falan filan var. Acayip iyi. Galiba 50. yıl Hot Wheels arabası, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bunu da yerine koyduk. Şimdi şuradan şöyle bir zaten Forza Horizon oynayanlar da bilir. Forza'da da var bu araba. Ne bu?
Bunda model belli değil. Forza'da bu araba var. Forza Horizon 5'te. Yine güzel bir araba. Ben buna Formula diyorum. Köpek balığına da benziyor üst kısmı. Jet'e de benziyor yani. Yine jantlar mantlar şekil zaten. Çok güzel bir araba. Hemen şunu da çıkaralım. Sonra bir alt rafa geçeceğiz. Bu da 04 yine Hot Wheels. Modelini yine bilmiyorum. Bu şekilde. Yine güzel bir araba. Şimdi arkadaşlar hemen alt kata geçelim. Biraz uzun oldu video. Hemen geleceğim. Evet geldik. Kapağı unutmuşum arkadaşlar. Şu kafa kısmını, orada iki tane araba vardı. Onları da hemen göstermek istedim. Çok hızlı bir şekilde geçeceğiz. Altını göstereyim, siz markasına bakarsınız. Mustang Mach 1. Şu şekilde çok hızlı bir şekilde geçeceğim. 22 dakika olmuş. Bu şekilde içi de kırmızı. Hemen koyalım yerine. Bu da ne bu? Corvette galiba. Aynen, Corvette C7 Z06. Bu şekilde güzel, üstü açık. Jantları falan da iyi. Bu da uzun zamandır koleksiyonumda var. Onda rengi falan gitmiş. Şimdi hemen bir alt tarafa geçelim. Ben arkadaki arabaları göremiyorum. Arkadaki arabaları çıkartayım. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Şu bir. Şu iki. Bu da 3. Aynı arabadan 3 tane var. Neden olduğunu sorgulamayın. Ben de bilmiyorum. Onları ayrı ayrı paketlerden aldım zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Markasını bilmiyorum. Hepsi aynı. Hızlı hızlı gösterip geçeceğim. Açık mavi olan çok güzel. Bunun da rengini çok beğeniyorum. Şöyle arkada turbolu bir arabamız. Bu da mor rengi. Bu da çok güzel gerçekten. Hepsi çok iyi. Bunun jantları falan bayağı iyi. Bu şekilde. Hemen devam edelim. Yine bu şeyden değil, Hot Wheels'tan değil, Matchbox'tan. Tesla. Şöyle Tesla görmüş olduğunuz gibi. Yine güzel bir araba. Lamborghini ne bu? Lamborghini Centenario Roadsters, bilmiyorum tam modelini. Şöyle yine bu eski olduğu için zaten spot şeyleri falan her şey yapılmış, çok iyi. Yeni Hot Wheels'larda yapılmıyor bu. Yine bu Formula 1 galiba, tam bilmiyorum. Bu şekilde bir arabamız. Ben şöyle çevireyim, siz modeline bakın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu da güzel. Şimdi en alt katlara geçiyoruz. Sonra hemen videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar geldim. Yine iki tane aynı model arabamız. Eski model bunlar da, hemen göstereceğim. Şöyle siz markasına falan bakarsınız.
Bu şekilde yeşil. Bu şekilde aynı modelin kırmızısı. Şimdi yine ikisi de aynı model olan Lambolar var. Renkleri farklı. Bu siyah. Görmüş olduğunuz gibi. Lamborghini Aventador Edge J, yani Edge derken J. İkisi de aynı. Bu şekilde göstereyim. Şu yanlar falan aynı. Evet arkadaşlar. Garajım, yani garajım derken tırım bu şekildeydi. Hemen bir kere daha göstereceğim sizlere tırı. Dıştan. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şurada da iki tane araba var. Arka taraftan da bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.